Cumhuriyet Halk Partisi'nden günden güne üyeler çoğalıyor. Siyaset hızlı. Efendim seçimden sonra nereye yaptınız? Üyeleriniz hızlı, hızlı, üyelerin müracaatları devam ediyor. Ne diyeceksiniz?
Şimdi sürekli bizim üyeler devam ediyor. Biz de tabii burada bir seçim atlattık 1 Kasım'da. AKP'nin maddi anlamda işte bilmem şu bu anlamlardaki yaptığı yolsuzluklar anlamlardaki İşkur'da son anlarda aldığı insanlar kandırmacayla 3-0 Kırıkkale'de yaptı. Fakat biz şimdi üyelerimiz sürekli Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayıtlı oluyorlar. Genç mühendis arkadaşım, kendisi Cumhuriyet Halk Partisi, kendisi Kırıkkale Balişehir doğumlu, ailesi burada. Bu gibi genç arkadaşlarımızın talepleri oldu. Biz de Cumhuriyet Halk Partisi'nde bundan sonra keşke böyle bir arkadaşlarımız gelse de şu anda ben koltuğumu bu genç arkadaşa verip siyasete onların devam etmesini istiyorum.
Devam etsek diyor.
İnşallah önümüzdeki dönemlerde bunlar da olacak. Bu gibi gençleri partimize kazandırmaya devam edeceğiz. Bizim görevimiz bu.
Evet. Her şey devam ediyor Sayın Başkan.
Evet, her şey devam ediyor.
Evet. Hemen
Sağlıklı bir şeyde. Bugün konferans var. Ankara Milletvekilimiz Nazlı Akar da geldi. Siyasete durmak yok, yola devam diyoruz.
evet.
Hani AKP'nin yolsuzluklarıyla, hırsızlıklarıyla yaptığı mücadelelere de devam edeceğiz. Bu gibi genç arkadaşlarımızla siyasette önünü açacağız. Onun için partimize davet ettik. Kendisi de geldi. Teşekkür ediyorum kendisi için.
Ben teşekkür ederim.
Evet. Hemen Kaan Bey'e dönelim.
Evet.
Efendim neler diyeceğiz? Buyurun. Öncelikle sizden tanıyalım.
Valla çok çok mutluyum öncelikle, onu ileteyim. Bu teşkilatın içinde bulunmaktan dolayı gurur duyuyorum. Bundan sonraki süreçte teşkilatımızla beraber inşallah el ele, omuz omuza, kol kola üzerime düşen görevi de yapacağımı özellikle belirtmek isterim.
Evet.
Diyeceklerim bu kadar.
Niçin Cumhuriyet Halk Partisi siyaset düşündünüz?
Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ni Atatürk'ün bir mirası olarak görmekteyim. Cumhuriyeti ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni bu mirasa sahip çıkmak istiyoruz.